Ansızın aklıma sen gelirsin, gözlerim dolar hep yaşla. Susup kaldım, kurudu sesim, eridim gittim, ben bittim. Ansızın aklıma sen gelirsin, gözlerim dolar hep yaşla. Susup kaldım, kurudu sesim, eridim gittim, ben bittim. Ha leyli leyli, can leyli, benim suçum söyle neydi? Ha leyli leyli, can leyli, benim suçum söyle neydi? Güzel meni dertlere salma, tut elimi yorulmuşam. Ah eyledim, vah eyledim ben, senin derdin can almakmış. Ha leyli leyli, can leyli, benim suçum söyle neydi? Ha leyli leyli, can leyli, benim suçum söyle neydi?